Kütahya'da Cumhuriyet'in 101. yılı etkinlikleri kapsamında Türk bayrağı ile meşale ile yürüyüş gerçekleştirildi. Kütahya Valiliği ve Kütahya Belediyesi tarafından organize edilen yürüyüş için Kütahya Belediyesi önünde toplanan protokol ve vatandaşlar ellerinde meşale ve Türk bayrakları ile Zafer Meydanı'na kadar yürüdü. Cumhuriyet'in 101. yılının kuruluşun ve kurtuluşun şehri, şehit ve şehitler diyarı Kütahya'da ilk günkü gibi heyecan ve azimle kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten Kütahya Valisi Musa Işın, "Türk milleti öyle sıradan bir millet değil. Kimse bizimle baş edemez. Altaylardan vuruşa vuruşa geldik. Meydanlarda, ovalarda kim bizi yenebilir? Bizler birlik oldukça bizi kimse yenemeyecek. Hepimiz bu vatanın bölünmezliğinde, devletin tekliğinde ve milletin beraberliğinde birleşeceğiz. Bizim bundan başka bir çaremiz yok. Bu vatandan başka bir vatanımız yok. Burada doğduk, burada büyüdük, burada yaşıyoruz ve burada öleceğiz" dedi. Ecdadın verdiği mücadele sonucunda bugün huzur içinde yaşadığını belirten Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci de birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Cumhuriyet yürüyüşüne Kütahya protokolü, siyasi partilerin başkanları, sivil toplum kuruluşlarının başkanları katıldı.